Evet, böylece oylamamız tamamlandı efendim. Bu evden gitmesi istenen bir gelin ve bir damat adayının isimleri artık o dışarıdaki kutuda ve belli oldu. Peki bu isimler hangileri? Ve gelin adayı mı, damat adayı mı veda edecek bu hafta evimize? İşte bu da elimdeki on bin liralık çekin sizlerin oylarıyla Dani'ye mi yoksa Tankut'a mı gideceğiyle belli olacak. Şimdi gideceğim, kutuyu alıp getireceğim ve her hafta olduğu gibi tek tek birlikte oyları sayacağız efendim. Evet efendim, kutumuz burada. İsimler artık belli. Elenmeyecek dört tane isim var. Biliyorsunuz Dani ve Tankut haftanın birincileri sizlerin oylarınızla. İki adayımız daha var. Karşılıklı koruma altına aldılar birbirlerini. Dilek ilk haftası olmasına rağmen büyük başarı ve Emre. Bu dört kişi hariç acaba kim veda edecek kısmetse olur evine bu hafta? Kutuyu açıyorum. İlk oyları hızlıca açıklamaya başlıyorum. Evet. Doğru mu yazmışlar Batu?
Doğrudur Seda Hanım.
Peki. Yumuşak G yok mu sonunda?
Yok.
Peki.
Yok Seda Hanım.
Batu'ya gitmesi yönünde bir oy geldi. Hemen onu not ettikten sonra devam edelim. Gelin adaylarından çıkacak bu isim. Sırayla oy verdikleri için Cansu.
Teşekkür ederim.
Cansu'yu da not ediyoruz. İlk oyları hızlıca açıyorum efendim. Emre Gül. Gülerek karşıladın.
Gülmek de bazen bir eylemdir Seda Hanım.
Her hafta aynı şeyi söylüyorsun, bunu değiştir.
Bu da benim mizacım kardeşim.
<laughs> Değiştir oğlum.
Emre Gül'e de bir oy geldi. Gelin adayları evinden bir oy.
Mehtap. Her hafta çıkar bir tane diyorsun değil mi?
Ben de teşekkür ederim.
Peki. Mehtap'a da hemen notumuzu düşelim ve devam edelim. Üzgün suratlı bir damat adayı sanki zorla yazılmış. Zorlaysa niye yazılmış bilmiyorum ama Murat ve üzgün surat.
Alışız.
Hem severim hem yollarımlardan değil mi bu?
Evet.
Efendim hızlıca söyleyeyim damatlar evini. Batuhan'ın, Murat'ın ve Emre Gül'ün gitmeleri yönünde birer oyu var. Gelin adaylarından da Mehtap ve Cansu'nun bu isimle birlikte ise Cansu'nun iki oyu olmuş oldu. Toplamda altı oy açtım. Henüz açmadığım on oy kaldı. Evet, on oyumuz var. Bakalım kimin kaderi belirlenecek. Damat adaylarından bir isim geldi bu kez. Semih.
Şükür ya vallahi.
Neden?
Kaç haftadır ismim yazılmıyor, bir rahatsız oldum bir şey var. <laughs> Sıkı.
Allah Allah.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Allah Allah. Kim yazdığını biliyor musunuz?
Yo bilmiyorum.
Ortaya teşekkür etti.
Ortaya kim yazdıysa artık.
Peki efendim, Semih'e gitti. Semih bu hafta öyle enteresan da bir şey yapmadı ama kaç haftadır çıkmıyordu, doğru söylüyorsun.
Vallahi çıkmıyor evet.
Gelin adaylarına dönüyoruz. Oradan bir isim. Mehtap. Şimdi damat adaylarına bakıyorum efendim. Toplamda sekiz oy açtım. Oyların yarısı açıldı. Damat adaylarında oylar birer birer dağılmış durumda. Tehlikeli, kritik, hep öyle olur ya. Ee, Batuhan'ın, Semih'in, Murat'ın, Emre'nin birer oyu var. Gelin adaylarında durum eşit. İki Cansu, iki Mehtap. Oyların yarısı da açıldı. Bundan sonrası kritik. Devam ediyoruz. Şimdi damat adaylarından bir isim gelecek. Yine damat adaylarının evindeki o belirsizlik bozulmuyor bu isimle. Çünkü beşinci adaya bir oy gidiyor. Eser.
Toplu göndermek istiyorlar bizi.
Evet, şu anda beş adayın damat adaylarının evinde birer oyu oldu.
Ya böyle söyleme Semih, ne alakası var?
Gelin adayları evinde eşitlik devam ediyor. Bakalım bu oyla neler değişecek? Cansu ve Mehtap'ın gitmeleri yönünde ikişer oyu var.
Bunu seven biri mi yazmış? Cansu. Cansu'yu göndermek istiyor ama mutlu olmasını da istiyor.
Çok teşekkür ederim hepinize.
Böylece efendim üç oldu Cansu'nun gitmesi yönündeki oyları. Mehtap'ın iki. İki aday arasında devam ediyor. Gelin adayları evindeki çekişme. Damat adayları adına bakalım nasıl bir oy gelecek. Beş tane birbirinden farklı adayın ismi var çünkü şu an önümde. Zannediyorum Gül yazıyor değil mi?
Gül gül.
Gül. Emre Gül'ün gülü.
Hı hı.
Anladım. Böylece bir tek Emre Gül iki oya çıktı damat adayları evinde. Henüz açmadığım iki oy daha var sizin ev için. Bakalım o ne gösterecek? Gelinler evinde de açılmamış üç oyumuz var efendim. Mehtap iki, Cansu üç oyda şu anda gitmeleri yönünde. Ve bir oy daha geliyor. Yeni bir adaya mı? Yoksa belirleyici mi? Cansu. Evet, Cansu'nun dört oyu oldu. Mehtap'ın iki. Gelinler evinde sonuç alınmaya yakın. Açılmadık iki oy var. Damatlar evi içinde, gelinler evi içinde. Bakalım efendim damatlar evinde bizi neler bekliyor? Bu oyla damatlar evindeki iki adaya eşitlik geliyor. Batuhan. Yani Batuhan, senin ve Emre'nin ikişer oyu var. Oradaki o tek oy var ya, çok belirleyici olabilir. O tek oy Semih'e veya Murat'a veya Eser'e giderse üç kişi arasında bir tur döneriz. O tek oy ikinizden birine gelirse sonuç belli olmuş olur. Burada da açacağım isim Cansu olursa belli olmuş olur. Mehtap haricinde başka bir isim olursa yine belli olmuş olur. Çünkü dört oy çoğunluğu sağlanamaz başka türlü.
Gelin adayları için efendim belirleyici oy geldi.
Çok teşekkür ederim.
Evet, Cansu böylece beş oy gitmesi yönünde aldı. İki tane Mehtap'ın vardı.
Ay, teşekkür ederim gerçekten, ben istedim zaten ondan.
Bundan sonra çıkacak oy sonucu değiştirmeyecek. Elbette ki paylaşacağım sizinle. Damat adaylarında durum kritik efendim. Emre Gül iki, Batuhan iki. Murat, Semih, Eser birer oyda. Damat adayları için son oyu açıyorum. Batu veya Emre'ye giderse belirlenecek, yoksa
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.